Doğal bir biyolojik süreç olan menopoz dönemi ortalama olarak kırklı veya ellili yaşlarda gerçekleşir. Menopoza girmeden önceki üç ila sekiz yıl arasında süren belirti dönemi ise menopoza geçiş süreci olarak adlandırılır. Peki menopoza geçiş sürecinde ne tür belirtiler yaşanır?
Perimenopoz süreci dediğimiz süreç adetlerin düzensiz olduğu, kadınlarda e, psikolojik faktörlerin artık görülmeye başladığı, anksiyete, depresyona yatkınlık, e, sıcak basmaları, ateş basmaları, uyku e, sürecinde dengesizlik, uykusuzluk e, gibi sürecin olduğu uzun bir süreç olabilir. Menopoz ise on iki ay boyunca kesintisiz hiçbir şekilde adet görülemediği sürecin sonunda artık menopoz diyoruz biz. E, menopoz süreci kadınlarda ortalama elli elli bir yaş olarak e, belirliyoruz. E, tabii ki perimenopoz bu e, menopoz sürecinden yaklaşık yedi ila on yıl önce başlayabilir. Yani otuz beşli yaşlarda bile başlayabilir perimenopoz dediğimiz süreç. Burada e, hormonların düzensiz şekilde salgılanması, östrojenin dalgalı şekilde salgılanması ve bundan dolayı da vücutta bazı psikolojik faktörlerin artık süre gelmesi, adet düzensizliğinin olması perimenopoz sürecini bize gösteriyor. Bu süreçte e, artık e, hastalarımız yavaş yavaş bu sıkıntılarını doktora belirtirlerse bununla ilgili destek tedavileri alabilirler.
Her kadının farklı ihtiyaçları olduğundan standart bir menopoz tedavisinden bahsetmek mümkün değil. Bu nedenle menopoz öncesi ve menopoz dönemi tedavi süreci kişiye göre belirlenir.
Onun dışında menopoz dediğimiz süreç ise artık adet görememe durumudur. Menopozda kişilere destek tedavileri veriyoruz. Çünkü menopoz gerçekten kadının hayatında uzunca bir süreç kaplıyor. Hastalar bu menopoz sürecinden önce aslında perimenopoz sürecinde bile yaşadıkları bu sıkıntılarda anksiyete, depresyon, uyku bozukluğu gibi süreçlerde hep daha psikiyatrik veyahut da psikolojik faktörlerin ön planda olduğunu düşünerek antidepresanlara yöneliyorlar. Aslında bu perimenopoz sürecindeki östrojenin dalgalanmasından dolayı da bu sıkıntıları yaşıyorlar. Bu sıkıntıları yaşadıklarında bir kadın doğum hekimiyle de görüşürler ve gerekli destekleri alırlarsa o süreci de çok iyi yönetebilirler. Menopoz sürecinde ise hormonal desteklerin yanında biz vitamin takviyeleri, e, diyet programları ve onun dışında egzersiz programlarıyla daha kaliteli, daha sağlıklı bir yaşam geçirmelerini sağlıyoruz.